Elazığ Ticaret Borsası Başkanı Mehmet Ali DUMANDAĞ, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu ile bir araya geldi. Ziyarette Elazığ'ın tarım, hayvancılık ve ticaret alanındaki mevcut durum ve hayata geçirilmesi planlanan çalışmalar ele alındı. Elazığ Ticaret Borsası Başkanı Mehmet Ali DUMANDAĞ, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'nu makamında ziyaret ederek Elazığ'ın ekonomik vizyonu ve bölgesel kalkınmaya yönelik projeler hakkında değerlendirmelerde bulundu. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu ile yapılan görüşmede Elazığ'ın önemli sorunlarını ve çözüm önerilerini aktarma fırsatı bulduklarını kaydeden DUMANDAĞ, kıymetli başkanımızla yaptığımız görüşmede Temmuz ayından bugüne ülkemizi, özellikle de Doğu Anadolu bölgemizi etkisi altına alan şap hastalığı, hayvan ithalatına bağımlılığın azaltılması, kuru dut üretimi ve ihracatı, Elazığ'daki yem fabrikalarına, TMO Elazığ Şube Müdürlüğü stoklarında yer alan arpanın tahsisinin sağlanması, Elazığ Şeker Fabrikası tarafından veya bölgedeki diğer şeker fabrikalarından melas ihtiyacının karşılanması için Türkiye Şeker Fabrikaları AŞ'nin katkıları gibi konular üzerine görüşmelerimizi aktardık dedi. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu ise Mehmet Ali DUMANDAĞ hem Elazığ'ın hem de bölgenin ekonomi dünyasında güven veren, çalışkan ve vizyoner bir başkan. Üreticinin, besicinin, yatırımcının derdini en iyi şekilde ifade eden, çözüm odaklı yaklaşımıyla her zaman örnek gösterdiğimiz bir borsa başkanımızdır. Elazığ'a değer katan her projede onun imzasını görmekten büyük memnuniyet duyuyoruz ifadelerine yer verdi.